Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızın yeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ben Halil İbrahim. Bugün yeni oyunumuz Metal Soldiries iki oynuyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün yeni oyunumuz Metal Soldiries iki oynuyoruz. Oyunumuzu bilmeyen yoktur bence. Benim çok severek oynadığım, çok eskilerin bir oyunu. Hemen şuralara geçelim. Hop. Hop. Orayı da yaptık. Al bombası, al bombası, al bombası. El, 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 el. Şöyle, şöyle şak. Hemen devam ediyoruz. Hop. Devam ediyoruz. Hemen şuraları yıkalım. Şuraya. Hop, hop, hop. Hop. Şuraya zıplayarak gidelim. Aşağıya çeviriyoruz. Şak şak şak. İlk elin günahı olmaz. Dedik, on bombayı bitirdik. Hemen ne diyorlarmış, boş verin. Mission ilk bölümde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şak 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 şak. Devam ediyoruz. Hop hop. Bir canımız gitti arkadaşlar. Hop. Aa. Devam ediyoruz. Sen şöyle kal. Herkes toplansın. Herkes toplansın. Hop, siz bir ölün. Siz de ölün. Boşuna mermi harcamayalım. Pat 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 pat. Bir bölüm daha yapacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız hemen olun. Bildirimleri açarsınız. Ne zaman video yayınlandığında ilk izleyenler siz olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Instagram normal kendi hesabım Halil yirmi üç K L C, ekranda çıktığı gibi. YouTube'da YouTube'a video atacağım hesap da Halil otuz bir K L C. Takip edin. Bomba videolar gelecek. Hemen şöyle de bitirelim. Şak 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 şak. Gelin gelin gelin. Son beş mermi. dokuz mermi. Ve bu elde bitirdik.
Şimdilik yeter ya bu kadar. Hemen menüye gidelim. Oo. Play. No. Okay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Unutmadan hemen videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.